Herkese merhabalar. Ben Avukat Ayhan Ogmen. Siz değerli takipçilerimizle bugün bir canlı yayınımızda karşı karşıyayız. Ve her zaman olduğu gibi sizden gelen e, sorularla, sizden kalan sorularla başlayacağız. Ve ondan sonra canlı yayınımızdaki sorularımıza geçiyor olacağız. Ve yayın öncesi ilk sorumuzla başlıyoruz. O da şu şekilde. O bir, e, pardon tekrar okuyacağım. O bir vizesi devam ederken Türkiye'de kalmam sorun olur mu? Bir de en erken Green Card'a ne zaman başvurabilirim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şunu anlamak lazım. Herhalde takipçimizin kastettiği kendisinin O bir vizesi mevcutta aldıysa ve var ise bu O bir vizesi varken ülke dışında, yani Türkiye'de kalmasında sorun olur mu diye soruyorsa, hayır, bunda herhangi bir sorun olmayacaktır. Sonuçta siz O bir vizesiyle Amerika'da çalışmalarınıza devam edebiliyorsunuz. Ülke dışına çıkabiliyorsunuz. Ülkenizde kalabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu noktada bir problem teşkil etmeyecektir. En erken Green Card'a ne zaman başvuracağınızın noktası da eğer O bir vizeniz mevcutta var anladığım kadarıyla, eğer e, Green Card sürecine, yani Green Card başvurusu yapmak için e, kriterleriniz yerindeyse o zaman Green Card başvurusu yapılabilecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplayalım. Tabii ne zaman içeri verebileceğinizin noktası sizin Green Card alabilmek için olan kriterlerinizin ne kadar güçlü olduğuna bağlı ve O bir vizesi aldıktan sonra bu kriterler noktasında da ek çalışmalar yapıldıysa o zaman adım atılması mümkün olabilir. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Geçen yıl Work and Travel için C bir vizesi almıştım fakat pandemiden dolayı gitmekten vazgeçtim ve vizemi iptal ettim. Bu yıl tekrar vize görüşmesine gireceğim. Acaba bu vize iptali bu yıl almamda avantaj ya da dezavantaj sağlar mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şunu anlamak lazım. Sonuçta sizin geçen yıl aldığınız C bir vizesi tahmin ediyoruz pandemiden dolayı gitmeyip iptal olan bir vize türü. Dolayısıyla sizin tekrardan C bir vize almanızı olumsuz yönde etkileyecek bir durum değil. Siz bu seneki programa kabul aldığınızda ve Amerikan konsolosluğunda C bir vizesi görüşmesine girdiğinizde bu nokta gündeme geldiğinde açıklama yapabilirsiniz. Dolayısıyla herhangi bir anlamda olumsuz bir durum yaratmayacaktır. Tabii ki avantaj olabilir aslında. Sizin gerçekten bir programa katılıp ve bu programı yerine getirmek için Amerika'ya geldiğinizi görebilirler. O açıdan olumlu olacağını düşünüyorum. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'daki bir iş yeri genellikle yurt dışından geleceklere mektup göndermiyor. Uğraşmama nedenleri ne, neler? Devlete ücret mi ödüyor? İşlemler çok mu uzun sürdüğü için uğraşmak mı istemiyorlar diye takipçimiz bize soruyor.
Herhalde takipçimizin kastettiği nokta şu. Amerika'da bir iş yeri var ve bu iş yerinden, iş yeri ülke dışından geleceklere sponsor olmuyor. Tahmin ediyorum takipçimizin sorduğu durum bu. Şimdi sonuçta eğer evet sponsorluk noktasında adım atması gerekiyorsa ortada bir başvuru masrafları var ve dolayısıyla bir süreç bu. Bu süreçte uğraşmak istemeyen bir iş yeri olabilir. Finansal durumu yerinde olmayabilir ya da onay almayacağını düşünüyor olabilir. Dolayısıyla bunun en iyi sebebini bu iş yerine neden sponsor olmadıklarını sormakla çözebileceğinizi düşünüyorum deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da yaşamayan birisi nasıl olur da, nasıl orada gerçek adres kiralayabilir? Bunun yolları nelerdir diye takipçimiz bize soruyor. Soruyu tekrar okuyayım. Amerika'da yaşamayan birisi nasıl orada gerçek adres kiralayabilir? Bunun yolları nelerdir diye takipçimiz bize soruyor. Tahmin ediyorum takipçimizin sormak istediği sanal adres kiralama durumundan bahsediyor. Tabii bunu kişisel olarak mı, iş yeri için mi soruyor anlayamadım ama online olarak örnek veriyorum iş yerleri, firmalar için bu tip sanal adres kiralama yerleri yapılıyor. E, adres noktasında da bu mümkün olabilir. Dolayısıyla online'dan bu noktada araştırma yapmanızı tavsiye ediyorum deyip takipçimizi bu şekilde yönlendirmiş olalım. Evet, yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Amerika'da on yıllık küçük bir şirkete ortak olursam oturma izni alabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şunu anlamak lazım. Takipçimizin oturma izniyle kastettiği tam olarak nedir? Yani green card mı yoksa kastettiği Amerika'da kalabilme, çalışabilme, bulunabilme, bu da biliyorsunuz yatırımcı vizeleriyle de mümkün olan bir durumdur. Eğer takipçimizin kastettiği yatırımcı vizesi tarzı bir şeyse tabii ki bir şirkete ortak olabilir, küçük bir işletme de olabilir bu. Sonuçta en az yüzde ellisine ortak olması lazım ve gerçekten şirketin onun yönetimine ihtiyacı olması lazım. Dolayısıyla bu şekilde olursa yatırımcı vizesi alması mümkün olacaktır ve bunun üzerinden de kişi tabii ki Amerika'ya gelip şirketi yönetme durumuna, yönetme durumu mümkün olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi sorularımızı burada tamamlamış olduk ve bugünkü canlı yayın sorularımıza doğru geçeceğiz yavaş yavaş. Siz değerli takipçilerimiz sorularınızı bize iletebilirsiniz. Başlayabilirsiniz iletmeye. Bu arada tabii her zaman olduğu gibi genel duyurumuzla ilerleyeceğiz. O da biliyorsunuz siz değerli takipçilerimizden bize gelen sorulara bizim verdiğimiz cevaplar ile siz ve bizim aramızda herhangi bir avukat müvekkil ilişkisi oluşmaz. Durumunuzun detaylı değerlendirilmesi için bir avukata ya da ofisimize ulaşmanızı tavsiye ediyoruz. Tabii ki biz bu yayınlarımızla sizleri aydınlatmaya ve bilgilendirmeye devam ediyor olacağız.
Evet. Bugünkü canlı yayın sorularımıza doğru geçeceğiz. Bizi değerli takipçilerimizden gelen ve ilkiyle başlıyoruz. O da şu şekilde. Normalde college'larda çalışma izni veriliyor ama college'ların İngilizce hazırlık sınıflarında çalışma izni verilir mi diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şunu anlamak lazım. Tabii eğer e, college'ların İngilizce bölümünde bulunan bir kişiyseniz, e, öğrenciyseniz e, bu noktada çalışma izni almanız mümkün olmayacaktır. Bunun belki tek istisnası okuldaki görevlilerle görüşüp kampüs içi çalışma imkanına bakmanız olabilir ve kampüs içi çalışma imkanıyla hazırlık bölümünde de bu şekilde çalışmanız mümkün olabilir. Öbür türlü hazırlık sürecini atlatıp college eğitiminde ya C B T ya da college sonrası O P T çalışma imkanlarına bu şekilde bakıyor olabilirsiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü <clears throat> canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. H iki B vizelerinde kota değişikliği olur mu diye takipçimiz bize soruyor. Biliyorsunuz H iki B vizelerinde tek olumsuz olan durum geçen yıldan beri e, Başkan Trump yönetiminin getirdiği yasaktan dolayı bu vizeleri Amerikan konsolosluğundan kişilerin alamaması. Bu yasak biliyorsunuz Mart'ın sonuna kadar şu an uzatılmış durumda. Dolayısıyla e, bu hep beraber bekleyip Biden yönetiminin ne yapacağını görmek lazım. Dolayısıyla bu yasağın kalkması gerekecek. Ama onun dışında kotalar e, genelde devam ediyor. Bu kotalarda artış durumları olabiliyor ve bunu hep beraber bekleyip göreceğiz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Biden'ın yüz günlük planı arasında üç yüz güne çıkan e, iltica çalışma iznini tekrar yüz elli güne düşürecek mi diye bir soru bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi bu noktada şunu söyleyebiliriz. Yani biz özellikle son dakika hazırladığımız bir haberimiz var. E, tahmin ediyoruz o değerli takipçilerimiz onu bugün büyük ihtimal izleme imkanınız olacak. Orada detaylı bir şekilde Biden yönetiminin ilk yüz günde nelere değineceğini, nelere el atacağından bahsediyoruz. O son dakika videomuzu izlemenizi öncelikle tavsiye ederiz. Aa, onun dışında şu an itibariyle e, bu bahsettiğiniz yürürlüğün iptaliyle ilgili duruma el atarlar mı hep beraber bekleyip göreceğiz. Özellikle bu asylum başvuruları konusunda epey bir değişiklik yapmayı, yapmaları planlanıyor. Özellikle Trump yönetiminin getirdiği zorluklardan dolayı. Dolayısıyla bekleyip bu üç yüz gün olayını da yani bir yıl bekleme olayını da yüz elli güne tekrar düşürecek mi, düşürmeyecekler mi hep beraber görüyor olacağız.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. A B D turist vizesiyle gelip C D L alabilir miyiz diye takipçimiz bize soruyor. Yani takipçimizin kastettiği aslında bu commercial, commercial, uh, ya da şöyle söyleyeyim ticari ehliyetlerden bahsediyor. Commercial driver license'lardan bahsediyor. Uh, bunu turist vizesiyle almanız mümkün olmayacak. E, yalnız tavsiyem eğer e, kurumlarla irtibata geçerseniz bu C D L lisansını verecek. Onlardan bu noktada e, neleri bir araya getirmeniz gerektiğini öğrenmenizde fayda var deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Babam Amerikan vatandaşı, kardeşim on beş yaşında, ben ise yirmi bir yaşındayım. Babam ikimiz için de vatandaşlık başvurusu yaptı. Ne kadar bir süre beklememiz gerekiyor diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii ki babanızın Amerikan vatandaşı olması ve sizin ve kardeşiniz için başvuru yapması, e, yapabiliyor ve yapması e, durumunda tek farklılık, ikiniz de yeşil karta gidebileceksiniz, green karta gidebileceksiniz, e, sen ve siz ve kardeşiniz. Sadece kardeşinizin yaşı on beş yaşında olduğu için, yani yirmi birin altında olduğu için onun green kartı alma durumu yaklaşık bir yıl sürebilir. Yani hızlı olacak. Ama siz yirmi bir yaşın üstünde olduğunuz için ya da yirmi bir yaşına girdiğiniz için sizin green kartı almanız neredeyse beş altı yıl en az sürecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Biden yönetimi A B D vizesi alımlarına ve sosyal medya hesaplarının kontrolüne, kontrolüne değişiklik getirecek mi? Biden sonrası statü değişikliği nasıl etkilenir acaba diye takipçimiz bize soruyor. Bunlar güzel sorular tabii. Şimdi ben öncelikle şunu söyleyeyim. Büyük ihtimalle bugün itibariyle bizim son dakika gelişmesi olarak, detaylı olarak Biden yönetiminin neler yapıp yapmayacağı ile ilgili iki yüz günlerinde detaylı bir açıklamamız var, videomuz var. Büyük bir ihtimalle onu bugün izleme imkanınız olacak. Orada genelde nelere değinip değinmeyeceklerini görebileceksiniz o detaylı, detaylı video izleyince. Yalnız şunu söyleyebiliriz. Tabii ki Biden yönetimi göçmenlik alanında Trump yönetiminin yaptığı çoğu değişikliği iptal etmeyi planlıyor. Tabii bunu hep beraber bekleyip göreceğiz. Ne kadar hızlı hangilerini yapıp yapamayacaklarını. Dolayısıyla tahmin ediyoruz Biden yönetimi süresince A B D vize alımları daha biraz kolay, kolay olacak. Aa, tabii sosyal medya hesaplarının kontrolünde bir değişiklik yapıp yapmayacaklarından çok emin değiliz. Bunu hep beraber bekleyip göreceğiz. Aa, biliyorsunuz bu Trump yönetimi döneminde getirilen iki üç yıldır da yapılan bir uygulama. Dolayısıyla bu noktada Biden yönetimi bu verilerin alınmasını devam ettirir mi, ettirmez mi hep beraber göreceğiz. Aa, tabii ki bu Biden yönetimi sonrası statü değişikliklerinin daha kolay olacağını düşünüyoruz. Çünkü e, Trump yönetimi döneminde zorlaştığını gördünüz. Ve dolayısıyla bu noktada biraz daha kolay, e, kolay hale getirilmesini bekliyoruz diyebiliriz.
Bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card kazanıp sonra vatandaşlık sürecinde askerlik yapmadığım için sorun olur mu? Yoksa askerlik bittikten sonra mı vatandaşlık verirler mi diye takipçimiz bize sor-, e, soruyor. Şimdi şunu hani bilmekte fayda var. Sonuçta siz Green Card'ı kazandınız ve Green Card'ınızı almak üzeresiniz, e, ve vatandaşlık, e, süre, e, süresinde, e, ilerleyeceksiniz. Şimdi askerlik yapmamakla neyi kastettiğinizi anlamak, anlamam gerekiyor. Hani kastettiğiniz Türkiye'deki askerlik mi yoksa kastettiğiniz asker, as-, yani Amerika'da bir askerlik mi? Orayı tam anlayamadım. Ama şunu söyleyebilirim. Sonuçta Amerikan vatandaşı olmak için kişiler askere gitmek gibi bir zorunlulukları söz konusu değil. Dolayısıyla siz Green Card kazandınız ve vatandaşlığa giderken hala, örnek veriyorum, Türkiye'de askerliğinizi yapmadıysanız bu sizin A B D vatandaşı olmanıza engel değil. Dolayısıyla vatandaşlığınızı etkilemez. Dolayısıyla askerlik yapmış olabilirsiniz ya da yapmamış olabilirsiniz. Bu sizin vatandaşlığınıza engel olmayacaktır. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. H iki B vize türü Amerika'da Green Card'a gidiş süreci var mıdır diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi H iki B tarzı geçici ç-, iz-, e, sezonluk çalışma izinlerinde Green Card'a direkt gitme durumu söz konusu değil. Green Card'a gidebilmesi için iş yerlerinin, e, kişiye, çalışanına başvuru yapıyor olması lazım. Dolayısıyla bu başvuruları yaptıktan sonra tabii kişiler Green Card'a gitme durumları söz konusu olabilecektir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Biden yönetiminde Amerika'da öğrenci olarak okumanın daha sonra iş hayatı, oturma izni gibi avantajları var mıdır diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi, e, bunu hep beraber öncelikle bekleyip göreceğiz. Dolayısıyla Biden yönetimi döneminde öğrenci olan kişilerin iş hayatına giriş yapmaları ya da oturma izni almaları durumunda neler verilip verilmeyeceğini görmek lazım. Sonuçta bu noktada bir değişiklik yok. E, Trump yönetimi öncesi ve Trump yönetimi de sonuçta öğrenciler çalışma iznine ya da oturum iznine gitmek için aynı haklar ya da aynı opsiyonlara sahipler. Sadece tabii süreçlerinde daha zorluklar yapıl-, olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla en azından Biden yönetiminde bunların daha kolaylaştırılacağını düşünüyoruz. Örnek verelim, H bir B çalışma vizelerinin ciddi anlamda, e, Trump yönetimi döneminde verilmemek, verilmemesi için zorlaştırıldığını görüyoruz. Dolayısıyla Biden yönetimi döneminde bunun biraz daha, e, kolaylaştırılacağını düşünüyoruz diyebiliriz. Bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Trump zamanı sığınma başvurularında süreç daha hızlı işliyordu. Şimdi Biden zamanı bu tarz başvuruları yapan birinin bütün süreçleri kaç yılda tamamlanır diye takipçimiz bize soruyor.
Doğru bir tespit bu. Trump döneminde özellikle bu tip başvuruların e, sürece sokulmasında değişiklik yapılıp ilk artık yeni başvuru yapanlara hemen görüşme tarihi verilip iki üç ay içinde dosyalarının çözümlenmesi yolunda ilerliyordu. Tabii bunun arasında pandemi girmiş oldu. Pandemiden dolayı gecikmeler başladı. Ama bu uygulamayı ya da yönetmeliği Biden yönetiminin değiştirip değiştirmeyeceğini bilmiyoruz. Dolayısıyla bekleyip Biden yönetiminin bu süreçte herhangi bir değişiklik yapacaklar mı? Eski biriken dosyalarla mı başlayacaklar? Ya da eski uygulamaya mı geri gidecekler? Bunu hep beraber bekleyip göreceğiz diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. H bir B ya da sponsorluk vizelerindeki süreçleri beklememek için burada turist vizesiyle gidip orada iş bulursak vize türümüzü değiştirebilir miyiz? O şekilde çalışma izni alabilir miyiz diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi takipçimizin kastettiği Amerika'da turist vizesiyle bulunduğu bir süreçte burada gezerken veya gezdikten sonra iş noktasında bir sponsorluk teklifi gelirse ona Amerika'dan adım atabilir mi diye soruyor. Evet, bunu Amerika'dan yapmak mümkün. Burada çalışma vizelerinde ya da green card adımları atılabilir ama önemli olan bir nokta sizin yasal durumunuzun bitmemesi gerekiyor, ihlal olmaması gerekiyor. Bunlar olduğu sürece, onlar devam ettirilebildiği sürece evet bu tip çalışma izni ya da green card adımını burada da atmanız mümkün olacaktır diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. İşten ayrılalı bir yılı geçti. Çalışmıyorum. Zamanım varken farklı bir alanda Türkiye'de master yapmak ya da açık öğretimde farklı bir alanda okumak istiyorum. F bir vizesi alma şansım var mı diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi F bir tarzı vizelere başvuru yaparken bile Türkiye'deki bağlarınızı göstermeniz lazım. Türkiye'de hiçbir şey yapmıyor olmanız, çalışmıyor olmanız, eğitim almıyor olmanız sizin bu tip vizeleri almanıza engel olabilir. Dolayısıyla eğer master eğitimine başlayacaksanız master eğitimi tarzı bir eğitime başlayıp ondan sonra da Amerika'da bir eğitim alacaksanız bu noktada öğrenci vizesi başvurusunu yapmanız çok daha mantıklı olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. E iki ve E iki vizesi için şu an Türkiye'den başvuru yapılabiliyor mu diye takipçimiz bize soruyor. Evet, E iki vizesi için tabii ki kişiler biliyorsunuz Amerika içinde de başvuru yapabiliyorlar. Amerika dışından Amerikan konsolosluğu üzerinden de yapabiliyorlar. Şu an itibariyle hala pandemi döneminden dolayı ve geçen yılın sonuna doğru olan güvenlik sebeplerinden dolayı maalesef konsoloslukta şu an E iki vize randevuları hala alınamamakta. Ama bu noktada hepimiz konsolosluğun ne zaman randevu vereceğini beklemekteyiz diyebiliriz. Bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. E iki vizesine onay alınca en az kaç kişi çalıştırma zorunluluğumuz var diye takipçimiz bize soruyor.
Şimdi E iki vizesine onay alınca tabii yatırımcı vizesi sahibi olarak sizin şirketinizi yönetmeniz ve, e, ve çalışanlarınızı yönetmeniz gerekiyor. Şu kadar, yani illa şu minimum şu kadar bir rakamda çalışan olması diye bir zaruret söz konusu değil ama en azından birkaç kişinin olması gerekecektir ki siz o şirketi yönetiyor olun, onlar da orada çalışıyor olsunlar. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. H iki B vizesi maliyetleri ortalama nedir diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi bunu aslında tabii maliyetleri değişkenlik gösterecek. E, ortada hem e, göçmenlik dairesi giderleri olacak, hem ilan giderleri olacak, hem aynı anda da e, avukatlık masrafları olabilir. Bu giderler değişkenlik gösterebilir deyip bu şekilde genel bir cevap vermiş olalım. Bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. En az kaç parayla gelip Amerika'da şirket veya diğer işletme kurup vatandaşlık almak mümkün olur diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi takipçimizin kastettiği eğer yatırım üzerinden Green Card'a gitmekse, oturum almaksa ki sonrasında vatandaşlığa gidebilsin, en az dokuz yüz bin dolara yakın bir yatırım yapması gerekecek. Eğer takipçimizin kastettiği Amerika'da bir şirket kurup yatırım yapıp onun üzerinden en erken gelebilme durumuysa ve uygun bir yatırım yapacaksa, yani çok fazla bir yatırım yapmayacaksa, o zaman yatırımcı vizesiyle yatırımını yapması, Amerika'ya gelmesi ve şirketini yönetmesi mümkün olacaktır. Burada minimum bir rakam söz konusu değil ama ideal olan yüz bin dolar civarında bir yatırımla mümkün olabilecektir. Tabii sonrasında da vatandaşlığa gitmesi için kişinin vatandaşlık sürecini e, bekliyor olması lazım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. E, Wat öğrencisiyim. Stimulus bir ve iki banka hesabıma yattı. İleride sıkıntı olur mu diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi e, görünen ikinci gönderilen paketin çeki de bu arkadaşlara yatmış durumda. İleride bir sorun olup olmayacağını söylemek zor. E, ama sonuçta eğer vergi beyanı yapmışsalar burada bunlara I R S vergi dairesi bu ödemeleri gönderiyor. O açıdan tabii e, dediğimiz gibi e, bir açık söz konusu ama sonradan bir sorun oluşturacak bir durum varmış gibi görünmüyor. Bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Mart ayında vizeler Başkan Biden'ın gelmesiyle sizce verilecek mi? Biden'ın gelmesi U S için sizce Trump yönetiminden daha mı iyi olacak? Sağlık sisteminde olumlu değişimler olacak mı diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi değerli takipçimizin sorusu tabii Biden yönetimi geldikten sonra neler yapacağı ile ilgili bir durum. Aa, şunu söyleyebiliriz. Tabii ki en azından Biden yönetimi sonrası vizeler noktasında da değişim bekliyoruz. Daha e, kolay yabancıların kabul edilmesi noktasında değişiklikler bekliyoruz.
Aa, bu noktada bizim bir e, son dakika haber videomuz olacak. Bugün yayınlanacak büyük ihtimalle. Orada Biden yönetiminin ilk yüz günde neler yapacağını detaylı belirtiyoruz. Dolayısıyla baktığımızda yabancıları daha kabul eder bir politikayla ilerleyeceğini görüyoruz. Dolayısıyla vize almaları olumlu etkileyeceğini düşünüyoruz. Um, tabii Biden yönetiminin gelmesi e, Amerika için, U S için daha mı iyi olur noktasında şunu söyleyebiliriz. Sonuçta biliyorsunuz Trump yönetimi dönemi hem komşularla hem e, müttefiklerle ciddi sorunlar yaşanıyordu. Biden yönetiminde bunların değişeceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla olumlu görünüyor. Aa, onun dışında da sağlık sistemi noktasında Biden yönetiminin ciddi adımlar atmak istediğini biliyoruz. Umarız bunu gerçekleştirebilme durumu olur. Sağlık sisteminde gerekli değişiklikleri ve adımları atabilirler diye biz de hep beraber sizinle bekliyor olacağız. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da O P T yapan biri internet sitesi açıp satış yapabilir mi diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer kastettiğiniz burada O P T statüsünde olan biri şirket kurabilir mi? Kurabilir. Sonuçta bu şirket satış yapabilir mi internette? Tabii ki yapabilir ama burada önemli olan nokta herhangi bir statü ihlaline girmemesi. Eğer bir şirket kuracak, bu şirkette çalışacaksa ek o şirkette çalışacağına dair D S O'su ile irtibata geçip okulundan O P T'sinin buna izin vermesi için onlardan talepte bulunmasında fayda var. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda evet onlar e, e, bu açıdan baktığımızda bir saniye alacağım. Bu açıdan baktığımızda evet okul izin verdiği sürece size O P T'nizi o şirkette yapmanız ya da o şirkette de çalışmanız mümkün olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımızın sonuna doğru gidiyoruz. Abi bir sorumuzu daha alacağız. O soru da şu şekilde. A B D vatandaşı biri Türkiye'deki abla ve abisi için başvuru yapabilir mi diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şunu söylemekte fayda var. Sonuçta evet biliyorsunuz Amerikan vatandaşı kardeşlerine başvuru yapabilir. Sadece bekleme süresi uzun olacak. Dolayısıyla yoksa kardeşlerine başvuru yapıp onların green card alması için adımlar atabilir ve ne zaman da vize kotaları gelirse o zaman onların green card'ı alma durumları mümkün olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, cevabını alamadığınız sorularınız için sosyal medya hesaplarımız üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Bugünkü canlı yayınımızı burada tamamlamış oluyoruz. Kalan sorularla bir dahaki yayınımızda devam ediyor olacağız. Eğer sorularınız varsa bize iletmeye devam edebilirsiniz. Bu arada siz değerli takipçilerimizden bir isteğimiz olacak. O da şu yönde. Değerli takipçilerimizin Bizim canlı yayın, canlı yayınlarımızı beğenmeniz ve yayın sonrası video altına, videolarımızın altına yorum yapmanız ve yayınlar, yayınlarımızdan haberdar olmak için kanal bildiriminizi açmanızı unutmayınız e, deyip böyle bir bildiride bulunmak istiyoruz. Yani eğer e, bizden, bizim haberlerimizin ya da son dakikalarımızın yaptığımız yayınların size ulaşmasını ve çevrenize ulaşmasını sağlamak istiyorsanız bizim yayınlarımızı takip etmenizi, e, sayfamızı takip etmenizi, YouTube sayfamızı ve yorum yapmanızı ve aynı anda da tabii ki bildiriminizi açık tutarsanız son dakika haberlerimizde de size ulaşmamız mümkün olacaktır. E, zamanınız için